Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Bu benim e, bir tane hesabım yani. Normalde Kar Vadisi'ni falan yapmamı bekliyordunuz. Bu sefer parkuru yapacağım. Bir tane parkur var. Bakın şurada bir tane parkur var. Şurada demişim. Şuradan. Bir, bir tane parkur var ya, şunu basınca çıkan. Bu parkuru yapacağız. İnşallah bitirebiliriz. Neyse. Şuraya gidecektim de. Şunların üstünde duracaktım. Neyse, çok da uzun yapmak istemiyorum videoyu. Bu arada kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ben normalde bitirmiştim. Bakın heykeli bile var. Ay. Ama inşallah bitireceğiz düşmeden ya. Düşmeden bitirirsek çok güzel olur. İnşallah düşmeyiz. Şimdi şuradan göbek saldırısı. Ben böyle yapıyorum. Tablolardan gitmesi çok zor oluyor. Aranızda yapamayanlar var. Aslında kolay ama çok denemeniz gerek yani ben. Veya az deneyince de falan oluyor. Ben de tam bilemiyorum. Benim bu kaçıncı deneyişim siz bildiyseniz. O kadar çok denedim ki ben. Bakın. Ne kadar geldiğimi eskiden göstereyim. Orada hep takılıyordum. Bakın. Hep buraya bir saatte anca geliyordum bakın. Buraya da bir saatte ya. Bakın sizi birazcık kandırıyorlar. Herhalde kandırıyorlar bilmiyorum. Şu kutudan bakın şurada kutular var. Oradan gidiliyor mu hiç bilmiyorum. Ama siz şöyle gidin. Buradan şuradan ama uçmayın. Ee, espri yapacağım şimdi. Kuş değilseniz uçmazsınız oradan. Ha, ne kadar komik. Çok komik. İnşallah başlık atmayı unutmam. Geçenki videomu bu arada beğenmişsiniz.
Beğenmişsiniz geçenki videomu. O yüzden böyle videolar çekeceğim. Ve hiç düşmedim. Nazar değdireceğim büyük ihtimal. Evet şuradan. Hayır, hayır, hayır. Bakın. Şu şöyle olabiliyor. O yüzden. Aa. Lütfen, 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 lütfen. Ha, tamam. Can götürüyor musun sen? Ha, götürmüyor. İyi güzel. Burnu düşecek ve. Bakın bir dakika. Buradan çık çıkılıyor mu ya? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. İki dakika. Şuradan şimdi şöyle, evet. Tatil günü bu arada. Pazar da herhalde bugün günlerden. Yarın okul var arkadaşlar. Derslerinizi, ödevlerinizi yaptınız mı? Yapın. Son anda tutundum bu arada şuradan. Az önce düştüğüm yer. Bakın size dediğim gibi. Bakın bu böyle oluyor. Taş falan da yok herhalde, bakın. Şuradan da şöyle bakın. En ortaya gelin, tamam mı? Göbek zıplaması B A B de olabilir. B A A da olabilir. A B gibi de olabilir. Benim rekorum sekiz dakika gibi bir şeydi. Herhalde. Like atın, ay like atın, abone olun, bildirimleri açın. Söylemiş miydim, unuttum. Şimdi burası zor. Hatta bayağı zor. Tutunacağım şuraya, hava atacağım. Evet. Kesinlikle çok büyük bir hava. Hava hava hava.
Şimdi buradan Şimdi buradan arkadaşlar buradan da gidebilirsiniz. Bakın şuradaki yerlerden. Şuradan şöyle atlayıp buradan da gidebilir misiniz? Bir dakika. Bir dakika. Belki şöyle işte buradan da böyle gidebilirsiniz. Şimdi buradan da bir çıkıp gidebilirsiniz. Ee, en zor kısmı bura. Şimdi buradan düşenler öyle bir sinir oluyor ki. Ha bir de ben. Bir ara şu son iki tane Lego kalmıştı. Ben orada düşmüştüm. Şimdi buradan. Burada arkadaşlar ikinci uzun videom. Hayır hayır. Düşmeyeyim düşmeyeyim lütfen. Son bir tane. Ve yaptık. Bakın böyle fotoğraf çek. Çok güzel oldu. Bastım şimdi B'ye. Arkadaşlar bakın heykel. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz da o kadardı. Hadi bay bay da. Aa, videom çok kısa sürmüş ama. Neyse yani. Aa, yedi dakika elli saniye, on saniyelik rekor ve veya bir iki dakikalık. Bilmiyorum. dokuz dakikada bitirmiş olabilirim, olabilirim öncekinde. Arkadaşlar hadi video burada bitti. Görüşürüz. Bay bay.